Film yapımına geçmek üzereyiz. Film yapımına geçmeden önce artık senaryo, efendime söyleyeyim felsefesi, karakterleri bitirdik. Karakterlerle ilgili en son 5 dakika şey yapacaktım. Aile yapısından falan bahsediyordum. Onunla ilgili bazı şeylerden, normalde bahsetmediğim bir şeyden bahsedeceğim. Bu verileri biz nereden alıyoruz diye. Bunu söylememin sebebi şey, filmde kullanılacak bir veri veriyor çünkü bize. O da işte o büyük çocuk, ortancı çocuk, küçük çocuk. Bu verilere niye ulaşıyoruz? Mesela bu verilerden biri şey, en büyük çocuklar, ilk doğanlar genelde analitik şey yani, ya data, organizasyon, bu tarz mesleklere yöneliyorlar. Üniversitede seçtikleri bölümler bunlar. En küçükler genelde böyle şey, daha yaratıcı meslekleri gidip seçiyorlar. O yüzden ya bu veriler hani işinize yarayabilir film çekerken. İkinci söyleyeceklerimden biri, şeylerden bahsetmeyeceğimi söyledim. Büyük şey, üç kişinin ya da çoklulardan ya da bir çocuk, iki çocuktan bahsetmeyeceğimi söyledim. Ama bahsedeceğim şöyle bir durum var. Onların karakterleri diğerlerinden farklı oluyor çünkü. Mesela tek çocukta şöyle bir durum oluyor.
Ebeveynler bütün sevgilerini mesela 3 çocuktayken 3'e bölmek zorunda kalıyorlar. Yani zamanlarını, sevgilerini, akıllarını. O yüzden tek çocuk yetiştirmiş gibi olmuyor. Bunu şöyle açıklıyoruz. Bir tane sineğin milyonlarca çocuğu oluyor. Ya o baba ne kadar bir tanesini sevebilir? <laughs> Yani <laughs> ölse de umrunda olmuyor yani o derece. Ama mesela diğer hayvanlarda yani kendi alanı var. Kendi ailesini korumaya giriyor. Bazen erkek bazen kadın, hangi hayvan olduğuna göre değişir. Yani ne kadar az çocuk o kadar çok ilgi ve o kadar çok yatırım. Yani kişi başına düşen yatırım artıyor. Bunu söylemek istedim. Bunun dışında film yapımına geçmek üzereyim. Filmle ilgili, ya film senaryosu, işte film karakterleri bilmem ne, bunlarla ilgili soracağınız bir şey var mı? Son.
Yoruma da yazabilirler.
Aynen, yoruma da yazabilirsiniz. Onları sonra soru cevap bölümünde çekerim. Cevaplarım. Jumanji'yi sordun sen. Jumanji'nin formülü şu. Bunu 90'lardaki ve 80'lerdeki filmlerden çok iyi bilirsiniz. Bunun olayı şey, magical and magical item appears that has different powers than this world. Yani bu dünyaya ait olmayan bir tane obje beliriyor. Yani birisinin hikayesine bu giriyor. Bu sefer de o şeyi çözmeye çalışıyorlar. Ya bu puzzle oluyor. Mesela bir tane Hero mu ne, Action Hero diye bir tane şey, Arnold Schwarzenegger'in yanlış hatırlamıyorsam bir filmi var. Çok iyi, çok bilindik bir film de Türkiye'de ne kadar bir ara yani TRT'ydi galiba ya ATV mi ne, her hafta sonu Allah'ın şeyi 12'den sonra verip duruyordu filmi de. Bu şey bir tane bilet var ve altın bilet mi ne, böyle çocuğun film ekranına girmesini sağlıyor. Filmin içine. Ondan sonra Arnold Schwarzenegger kaçıyor filmin içinden. Yanlış hatırlamıyorsam Arnold Schwarzenegger'di.
Ya o olay onun formülde işte bir şey çıkıyor, farklı güçleri var. Ve onun hikayeyi de o obje kuruyor yani. O objenin ne?
Alaaddin'in lambası gibi.
Ha, ha. Bravo ya. Örnek düşünüyordum da. Alaaddin lambasına hiç daha önce şey kurmamıştım, bağlantı. Ve Alaaddin lambası o. Hikayenin özü o. Yani Pocahontas Avatar diyoruz ya filmi. Şey ya da Romeo ve Juliet diyoruz ya. Onun şeyi de o. Alaaddin'in lambası. Üç dilek hakkın var. Şeydeki gibi korku filmlerinde de var bu. Hani şeytanla bir anlaşma yapıyorsun. Ya bir şey, ne bir obje bulunuyor. Ha o puzzle hikayesine gibi mesela. Bu var. Bunun ötesinde var mı abi sormak istediğiniz bir film, dizi? Tamam. Geçiyorum. Ha.
Karayip Korsanları.
Karayip Korsanları'nla ilgili şöyle bir kere yapım çok pahalı. Yapım çok pahalı olduğu için ben onu aslında film yapım kısmında tek tek böyle kare kare işlemek istiyordum. Çünkü yani kostüm departmanı dedin ya, altında 250 kişi, 300 kişi falan çalışıyor yani ya belki 1000. Renklendirmede bilmem ne, sinema fotografide bilmem ne. Ya yani ya bir sahneyi açıyorsun. Normalde 3-5 kişi hani bir fikir yerleştirir bir şeyin üstüne. Bunda her şeyin üzerinde yani sayfalarca yazı yazabilirsin. O yüzden o filmi aslında şey istiyorum. Bu arada o dönem filmi olduğu için dönem filmi eğer başlangıçdaysanız başlangıç ilk senaryonuzu yazacaksanız dönem filmi yazmayın. Dönem filmi çünkü bir sana yapım şirketleri güvenmezler. Sana o kadar para harcamak için. Çünkü dönem filmi deyince bir sürü eski araba, bir sürü eski kostüm, bir sürü ya böyle eskiyle ilgili araştırma bilmem neler giriyor işin içine.
Ve o da para demek yani bayağı ağır para. İlk senaryonuzu kimse dönem filmi olarak satın almaz. Çünkü siz önce kendinize bir güven yaratmanız lazım ki sonradan bir yapım şirketi size güvenip size dönem filmi çekmeye, yani sizin yazdığınız hikayenin işlediğini görmesi lazım ki para yaptığını box office'te, bilet satışlarında, orada burada. Ondan sonra anca o şeye girilebilir. Yoksa dediğim gibi yani şey, hani normal bu zamanda geçen bir filmi yani şu sokağa gidip izin alıp çekebilirim. Hani ama dönem filmi deyince kostümü var, arabası var, yani o dönemin evleri var.
O dönemin evleri var.
İyi, Karayip Korsanları'nda zaten şu eski kovboy filmi mantığı yani gidiyorlar böyle çöle, böyle bir en ucuz araziye. Oraya şeyi yapıyorlar işte, köyü. Kovboy filmlerinde gibi. Hani vardı ya eskiden bu şey, araba evin önü var ama arkası çatısı yok falan. Yaz. Paran varsa kendini çekecek yaz. Ama önermem yani. Temkinli adımlar daha şey, büyük kumar oynamaktan diye düşünüyorum. Bir de mesela gelecekte de yazamaz. Geleceğe de yazamazsın. Geçmiş de tamam. Geleceğe de yazamazsın ki. Ne kadar geleceğe yazabilirsin? Gerçi şu an After Effects falan var. Hani minimum böyle 50 seneye falan yazarsın da maksimum.
Geleceği yazarken de geleceğin kıyafetlerini bilmiyoruz. Ona göre de ayrı bir tasarım yaptırmak gerekir.
Tabii yani
Yani silahlarını bilmiyoruz, arabalarını bilmiyoruz. Uçuyorlar mı, kaçıyorlar mı?
ya hayal kurarsın da o silahın, ya ben sana söyleyeyim ya, bizim şu filmde silahlar görünmezdi abi. Biz dedik ki namlu yaptıralım camdan ki o aktörler bilsin yani bir şey tuttuğunu ya da elinin içi gözüksün. Üç boyutlu şeylerle tekrardan bilgisayarda üç boyutlu el çizmekle uğraşmayalım, yerleştirmekle falan diye. Dedik ki cam, silah şeyi var. Neyse, benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Ya prop yani Türkçe'de şey ne abi bu sahnede kullanılan elementler?
Aksesuar.
Aksesuarlar ya onları yaptırması sen benden daha deneyimlisin de ben onlar için söylüyorum. Şey araması bulması yani çok iş. Ya ben camdan silah yaptırayım dedim. O bile yani. Kaç tane camcı dolaştım ya.
Şeyler yaparız dedi, bu <laughs> ot içenler var ya, böyle pipe yapıyor. Onlar istersen dedi şey bile yaparım, ağır, ağır silah şey yaparım dedi. İstiyorsan tütün koyma yeri bile yaparım sana dedi. <laughs> Tütün demedi tabii ki. <laughs> Cigara dedi. Ben de yok dedim ya, bana silah <laughs> yeter. Ama yani 200-300 dolarını istiyor. Ben de şey düşünüyorum abi, Türkiye'de 200 liraya zaten yaptır. Yani bilet parasını buradan alıp 1000 dolar. O zaman işte 2000 TL. Bir sürü ya burada doldurabileceğim benim filme şeyin sınırı yok ya. Yani hele Ankara'da şey var ya, bir sürü sanayi şey ucuz ucuz doldurursun yani. Mesela Hollywood'dan daha böyle güzel gözüken şeyler çekersin burada. Senaryo yazımını biraz daha şu şekilde anlatacağım yani. Onu böyle bam diye bitirmişliğim yok. Mesela yapımcılığı anlatırken <laughs> tükürdüm. Yapımcılığı anlatırken zaten senaryoya ne elementler sokabilirsin, nasıl reklam verirsin, ne bileyim senaryo tekrardan mesela nasıl düzenlenir, onlardan bahsedeceğim. Şu an küçük bir örnek vereyim. Mesela sen diyorsun mesela sanayide bizim Manuel Usta var. Benim ustamın adı Manuel'di. <laughs> Manuel Usta var. O bana işte araba şeyi verir. Dükkanını verir çekim için. Şimdi ben oraya gece gidebilirim yani. Ben oraya yazmayayım mı hani bir sahne? Hani senaryonun bedava yer. İlk filmde böyle şeyler çok oluyor yani. Bu kimin neyi var? Hangi arkadaşımın neyi var? Ferrari'si varsa gelsin. <laughs> Yelken iyidir her zaman. Yani neyse şunu diyorum ya, gittim ben oraya mesela Aaron karakterinin hani böyle dayak yediği bir yer var. Hani ellerini falan bağlıyorlar, dayak atıyorlar. Bunu yazarım yani. Bunu niye yazmayayım? Ötesinde film yapımına geçiyorum abi. Film yapımından bahsedeyim. Şöyle.
Ne var departmanların arasında? Önce bir karakter film kamera arkasındaki departmanlardan bahsedelim. Sonra bu departmanların ne yaptığına tek tek girişelim. Hızlı hızlı anlatabildiğim kadar anlatacağım. Onlar da şunlar olacak. En yukarıda executive producer duruyor. Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Para veren yapımcı. Neymiş? Finansör. Bu insanlar arsaya girer gibi filme girerler. Genelde çoğunun bir film bilgisi yoktur. Dünyanın en iyi executive producer'ları, yani finansörlerinin filmle ilgili hiçbir bilgisi yoktur. Gerçekten en çok para yapanlarının hiçbir fikri yok. Adam sadece geliyor, bakıyor, işte okul arabası patlıyor, böyle havada dönüyor. Diyor ki ben bunu postere koyar satarım diyor. Adam kendi yani normal izleyici gibi bakıyor. Terminator bilmem ne, ben bunu satarım diyor. Satacağı şeyi biliyor. İşte ünlü oyuncu var mı? Finansörler, eğer bu işin içinde olan finansörler bu şekilde işliyor. Eğer dışarıdan sizin bulmanız da gerekebiliyor. Eğer yapımcıysanız direkt finansör bulmanız gerekiyor. Bu executive'ler, finansörler bu şekilde çalışıyor. Parayı veriyorlar, genelde bir yapımcı buluyorlar. Sonra yapımcı gidip yönetmen buluyor. Sorumluluğu bu. Executive'le muhatap olan, yani yöneticiyle muhatap olan sadece yapımcı var. Yapımcı departmanı da işte kendi içinde elemanları var. Yapımcı departmanının altında yönetmen var. Yönetmen sadece yapımcıyla muhatap oluyor. Yapımcı sadece finansörle muhatap oluyor. Yapımcı şu kadar diyor, executive bu kadar para veriyor, yatırımcı. O da onu işlemeye çalışıyor. Yapımcı bundan aldığı parayla diyelim ki executive dedi ki yatırımcı bu filmi satın alabilir. Bir film satın al bana dedi. Ya da git bana bir film yap dedi. Gidip yapımcı senaryo satın alabilir, senaryo bakabilir. Bunun bir sürü yolu var. Senaryo bakabilir, yönetmen bulabilir, direkt film işine yatırım yapabilir. Mesela şu projede iyi bir gelecek var, ona yatırım yapalım diyebilir. Bu böyle çalışan yapımcılar da var da bunlar çok nadir. Bunlar genelde büyük stüdyolarda var. Onlar direkt şey gibi, Wall Street var ya Amerika'da. Şöyle yükselen bir tane şirket var, hemen ona yatırım yapalım, hani şeyini alalım. Ne deniyor, yüzdesini alalım da hissesini alalım. O tarz işliyor. Bu yapımcının görevi genelde filmlerde şöyle görürsünüz. Yapımcılar bir sürü olur. Bazıları hiçbir şey yapmaz, bazıları çok şey yapar. Bazıları sadece para verir. Bazıları atıyorum mesela kendi yapım şirketi vardır. Kendi yapım şirketinden bazı şeyler kullandırdığı için yapımcı kredisini, o yapımcı ünvanını filmin sonunda almak için bunu yapar. Atıyorum ışıklarını bile ödünç verse yapımcı ünvanını alabilir. Ama bütün sette en çok çalışan kişiler gene yapımcılardır. Bunların sebebini açıklayayım. Hemen açıklayayım. Finansörlere bir sorumluluğu var bu kişinin. Kontratları o yapar, bilmem işte yapımın çökmeyeceğinden, yarıda kalmayacağından bunlar sorumludur. Şöyle bir şey. İlk, şimdi ben bu işte yapımcı, executive yapımcı, yönetmen, sonra departmanlara ayrılıyor. Kostüm, sinema, fotoğrafı, grip, gerçi onlar sinema fotografinin altındaki diğer departmanlar. Neyse, atıyorum küçük bütçeli bir film yapıyorsun, tamam mı? Kostüm departmanının başına yönetmen dedi ki şunu şunu yap. Ya da set design'da bir şey lazım ya ama çok önemli yani. O panonun orada olması lazım çünkü pilot için çok önemli. Hikaye örgüsü için. O işini yapmadı. Yani set design'cı işini yapmadı. Ondan sonra yönetmen ne geldi bu? Yönetmen yapmakla sorumlu onu. Yönetmen de o işi halletmedi. Yönetmen de işini halletmedi. Yapımcıya geliyor. Yapımcıya geliyor, yapımcı halletmek zorunda çünkü finansörlerle arası bozulabilir. Bu durumda yapımcı halletmek zorunda kalır. Eğer asistanı varsa yapar. Ama genelde düşük bütçeli filmlerde bu her departmanda bir adam duruyor. Bir insan duruyor.
Kostümde koskoca kostüm departmanını yöneten bir insan var. Sinema fotoğrafı yöneten o çok zor tek başına yönetmen de. Ya bu kostümü düşününce şöyle oluyor. Sadece kostüm departmanı değil ya bir kişinin sorumluluğu yapımcıya düştü. Ondan sonra başka bir kişinin daha düştü. Yapımcı o yüzden en çok çalışan kişi oluyor. Çünkü hem kendi sorumluluğu var. Ya işte kontratlar, işte ne bileyim yayının kusursuz ilerlemesi, kusurların hepsini o düzeltmekle sorumlu. O yüzden yapımcıya çok iş düşüyor.